Merhaba arkadaşlar, dostlar. <clears throat> Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu gece oynanacak olan NBA maç tahminleri 24 Aralık 2022 tarihli tahminlerle karşınızda olacağız ve kısa yorumlarda bulunacağız. Tabii ki bugünkü maçlara, bu geceki maçlara geçmeden bayağı bir maç var bu gece oynanacak olan. Aralarından yine 4 tane maçı seçip size kısa yorumlarla birlikte vermeye çalışacağım. Amacımız tabii ki kazandırmak. Ondan önce dünkü yaptığımız videonun sonuçlarını açıklayacağız. Dünkü videoda sadece 2 maç vardı. 2 maçı da doğru bildik, doğru tahmin ettik. Yani full çektik. 2'de 2 çektik. Doğru seçimleri almış arkadaşları, kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Bu videoda da fazlaca asılarak hem beğenilerle hem sorularınız varsa yorumlarla yorum kısmına sorabilirsiniz. Abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar ve bildirimlerini açsınlar. Anında video yüklendiği zaman karşılarına çıkabilsin diye. Şimdi bu dönemde bu geceyle itibaren başlanıyor arkadaşlar. Tatil dönemine, yeni yıla doğru bayağı bir NBA maçları oynanacak. Tradisyonel olarak derbi niteliğinde maçlar koyuluyor. Güzellik açısından daha enteresan maçlar koyuluyor. Genelde Merry Christmas Koleda dedikleri Niklaus burada Almanya'da Avrupa'nın Hristiyanların tatil döneminde artı yeni yıl arifesinde ve ayın birinde de baya bir maçlar konuyor. Genellikle güzel maçlar seçiliyor. O şekilde yapılıyor ve güzel enteresan seyir zevki ve bol bol para yatırılan bir döneme giriliyor. Yani istatistiklere göre, geçen yılın istatistiğine göre sadece size söyleyeceğim. Bu bilgi kısıtlıdır. Her yerde bulamazsınız. Ama geçen yıl 2022 yılına girilirken bu dönemdeki bir haftalık periyotta, yani bu 23-24'ten sonra bu dönemdeki ayın birine kadar bir haftalık periyotta sadece Amerika'da, düşünün, sadece Amerika'da NBA'ye, sadece NBA'ye, başka maçları, başka şeyleri, futbolları demiyorum. Sadece NBA'ye oynanan rakam 1 trilyon dolar. Sadece NBA'ye oynanan rakam. O yüzden neler döneceğini, dönebileceğini siz de farkına varsınız, düşünebilirsiniz. O yüzden dediğim gibi bu maçlarda, bu günlerdeki maçlarda ağırlığı üst baremleri vereceğiz. Genelde şov niteliğinde maçlar oluyor. Tabii ki herkes yine kazanmak istiyor. Bazı maçlarda taraf alınabilir. Ama genelde üst baremleri çıkar.
Defansı biraz daha düşürmeleri istenir ve şov niteliğinde maçlar yapılır ve fazla sayı atılarak seyir zevki olan maçlar yakalansın diye NBA'nin tabii ki seviyesi yükselsin diye özellikle o tür maçlar seçiyorlar ve o tür maçlar yapılıyor. Tabii ki patlamalar olacak mı? Olacak. O yüzden dikkatli bir şekilde davranıp dikkatli bir şekilde maçlarınızı seçin. Genelde olay maçlarda, en büyük olay maçlarında en garanti gözüken şeyler çıkmayabiliyor. Onların numaraları o şekilde geçiyor arkadaşlar. O yüzden bu şekilde anlatarak dikkatli olmanızı öneriyorum. Başlıyoruz 4 maçla. İlk maçımız Philadelphia 76ers Los Angeles Clippers maçı. Burada bildiğiniz gibi Clippers'ta, Los Angeles Clippers'ta Kawhi Leonard iyileşti. Daha iyi durumda. Paul George da geri döndü. Yani ikili orada oynayacak. Ivica Zubac da geri döndü. Neredeyse tam takım olarak Clippers bu maça çıkacak. Tek eksik John Wall gibi gözüküyor. Philadelphia tarafında ise sadece Tyrese Maxey eksikliği var. Onlar da neredeyse tam takım olarak oynuyorlar. Tyrese Maxey'nin de eksikliğini De'Anthony Melton iyi bir şekilde kapatmaya çalışıyor. Tabii ki bizim Furkan Korkmaz çok az rotasyona girebiliyor. Bu maçlarda oynayacak mı belli olmaz. Burada dediğim gibi size iç taraf bahsine gitmeye gerek yok. Defansı güçlü olan Clippers Embiid'i durdurabilecek mi? Kawhi Leonard, Paul George ya da Embiid onların üzerlerinden Ivica Zubac gibi Embiid'e yakışmayan oyuncuların üzerlerinden geçip fazla sayı atıp maçı kendisi kazandırabilecek mi? Onu göreceğiz. Tabii ki James Harden da var. Tabii ki Tobias Harris de var. De'Anthony Melton da var. Yani burada favori genelde Philadelphia 76ers. Ama taraf bahsine gitmeyin. Burada genelde fazla sayı atılmasını beklemiyor. Ama tam aksine burada fazla sayı atılacaktır. 213 sayı üst baremini rahatlıkla alabilirsiniz. 1.60 orandan. Bu maç üst gelecektir. Her nereden bakarsan defansı biraz düşüreceklerdir. Biraz daha şov niteliğine girecektir. Daha bu maçta bunu anlama şansına erişeceğiz. Joel Embiid 31 sayı üstünde atar. Karşı tarafta Paul George 21 sayı üstünde atar. İkinci seviyede oynayabileceğiniz oyuncular Tobias Harris uzunluğuyla birlikte 15 sayı üstünde atar. Embiid'in açacağı yerlerden, Zubac'ın üstünden o da sayılar bulacaktır. Ve Kawhi Leonard o da 19 sayının üstüne çıkacaktır. O da bir 20 sayı ve üzerlerine çıkmasını bekliyorum. Dediğim gibi burada en önemlisi sağlam olarak 213 sayı üst baremini alabilirsiniz. 1.60 oran tarafa gitmeden.
Geliyoruz ikinci maça. İkinci maçta güzel maçlardan biri olacak. Enteresan maçlardan biri olacak. Son dönemde enteresan bir şekilde mağlubiyetler, seri mağlubiyetler alan Boston Celtics Minnesota'ya karşı oynayacak. Minnesota'da Karl Anthony Towns'un eksikliği devam ediyor. Boston'da ise tam takım Robert Williams'ın dönüşüyle beraber tam takım olacaklar. Jayson Tatum, Jaylen Brown, Al Horford, Robert Williams, Derrick White, Marcus Smart gibi tam takım neredeyse oynayacak olan Boston kendi evinde bu kez işi şansa bırakmayacaktır ve Minnesota'yı yenecektir. Burada taraf bahsi almanızı öneriyorum. Farklı bir şekilde hatta kazanmalarını bekliyorum. Boston Celtics'in bu maçta Boston'ın galibiyetini rahatlıkla alabilirsiniz. En az 4.5 handikaplı. En az 4.5 handikaplı Boston'ın galibiyetini burada kullanabilirsiniz. Jayson Tatum 29 sayı üstünde atar ve Anthony Edwards 23 sayı üstünde atar. Bu iki oyuncunun üst baremini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dediğim gibi Boston'ın kazanması gerekiyor. Artık bu maçlarda kazanmak zorunda ve bu maç onlardan biri olacak. Yine isteyen burada üste alabilir. Bu maçta üste gelecektir. Ama daha sağlam olarak Boston en az bir 4.5 handikaplı, en az bir 5 sayı farkla kazanacaktır. Geliyoruz 3. maça. 3. maçımız Brooklyn Nets Milwaukee Bucks maçı. Bu da güzel maçlardan biri olacak. Eski dönemlerde aralarındaki bir büyük rekabet vardı. Brooklyn'le Milwaukee eliminasyon etabında bir ayakkabı farklıyla üçlük sayılmayan ikilik sayılan bir topuyla birlikte, Kevin Durant'ın bir topuyla birlikte Brooklyn elenmişti Milwaukee'ye, eleyememişti. O dönemden kalan bir şeyleri var. Bu maçta Kyrie Irving oynamayacak gibi gözüküyor. Ama tabii ki Kevin Durant orada. Kevin Durant liderliğini yapıp fazla sayılar atıp Antetokounmpo karşısında durmayı çalışacak. Antetokounmpo tabii ki en büyük eksikliği olan uzun tarafta Brooklyn'in onları ezip üzerlerinden geçmeye çalışacak. Yani çok güzel bir maç olmasını bekliyorum. Show niteliğinde de güzel bir maç olacak. Zaten Brooklyn'in defansı zayıf. Milwaukee'nin çok daha güçlü. Büyük bir ihtimalle Milwaukee de yenebilir. Ama her şey olabilir. Kevin Durant'ın takımında bir Kevin Durant'ın varsa her şeyi yapabilirsin. O yüzden burada da taraf bahsi önermiyorum. Burada da rahatlıkla üst baremine gidilecektir. Büyük bir ihtimalle uzatma imkanı da var. Uzatma durumu da olabileceği için rahatlıkla 227 sayı üst baremini burada alabilirsiniz 1.60 orandan. Kevin Durant 29 sayı üstünde atar ve Antetokounmpo 33 sayı üstünde atar. Bu iki oyuncunun da üst baremini rahatlıkla kullanabilirsiniz. İkisi de devrilecektir. Bir sürü sayılar bulacaklardır. İkisi de rahatlıkla üste çıkacaktır diye düşünüyorum.
Geliyoruz dördüncü maçımıza ve son maçımıza, Denver Nuggets Portland Trail Blazers maçı. Burada tabii ki Denver kendi evinde Portland'ı karşılayacak. Jamal Murray oynamayacak gibi gözüküyor. Ama Jokic yine MVP seviyelerine çıkmaya başladı. 40 sayılar, 20 reboundlar, 10 asistler, triple double'lar. Bu maçta da öyle olacak. Bu maçların önemini Jokic çok iyi biliyor. Tabii ki Portland'da da Damian Lillard var, Simmons var, Jerami Grant var. Jokic'in arkadaşı Nurkic var. Karşı karşıya gelecekler. Ama tabii ki Nurkic fazla Jokic'in karşısında duramıyor. Geçen maçlardan da bunu biliyoruz. Taraf bahsi almak isteyen burada Denver'ın galibiyetini alabilir. Ama taraf bahsi almak istemeyen burada da üst baremini gidebilir. Bu maçta üste gidecektir. 230 sayı üst baremini burada da alabilirsiniz 1.60 orandan. Ama taraf bahsi almak istiyorum derseniz Jokic tarafında olun. Jokic gerekirse tek başına Portland'ı yenme gücüne sahip. Tabii ki orada Bonzi Hield, Aaron Gordon gibi oyuncular da var. Onlar da Bruce Brown gibi, Pope gibi falan filan say say bitmez. Denver kazanır diyorum ama isteyen, güvenmeyen Denver'a 230 sayı üst baremini de kullanabilir 1.60 orandan. Nikola Jokic 25 sayı üstünde atacak ve Damian Lillard 28 sayı üstünde atar. Bu iki oyuncunun da üst baremini rahatlıkla alıp kullanabilirsiniz. Özellikle Nikola Jokic'in bu maçta Jamal Murray'nin yokluğunda fazla sayı atacaktır. Kesin ona yüklenebilirsiniz. Böyle yaptığımız 4 tane maç tahmininden sonra öne çıkartacağımız ikili şöyle olacak arkadaşlar. Boston Celtics Minnesota Timberwolves maçında Boston kazanır. En az bir 4.5 handikaplı, en az bir 5 sayı farkla Boston kazanacaktır. Burada rahatlıkla sağlam olarak Boston'ın galibiyetini alabilirsiniz. Ve diğer maçımızda Brooklyn Milwaukee Bucks maçı. Burada da 227 üst baremini rahatlıkla alabilirsiniz. Dediğim gibi coşa coşa oynayacaklardır. Uzatma ihtimali de olan bir maç olacak ve 227 sayı üst bareminin gelmesini bekliyorum 1.60 orandan. Bu iki maçı kombinlerseniz Boston'la Brooklyn Milwaukee maçını üstünü yine iki oran üzerinde almış olursunuz ve iyi bir şekilde, sağlam bir şekilde kazanmış olursunuz arkadaşlar. Üçlü yapmak isteyenler diğer maçlardan birini de ekleyebilir. Oyuncu yüz baremlerine gelince oyuncu yüz baremlerindeki üçlümüz şöyle olacak. Sağlam olarak öne çıkarttığımız Boston Minnesota maçında Jayson Tatum 29 sayı üstünde atar. Brooklyn Milwaukee maçında Kevin Durant 29 sayı üstünde atar ve Denver Portland maçında Nikola Jokic 25 sayı üstünde atar. Bu üçlüyü sağlam olarak öne çıkartıyorum arkadaşlar. Bu üçlünün %85-90 oranda gelmesini bekliyorum. İsterseniz böyle üçlü yapıp 5 orandan kazanma imkanı elde edebilirsiniz. Dediğim gibi Jayson Tatum 29 sayı üstünde atar.
Kevin Durant 29 sayı üstünde atar ve Nikola Jokic 25 sayı üstünde atar. Diğer oyuncuların da üst baremlerini daha fazla oynamak isteyenler kullanabilir rahatlıkla. Bu gece show başlıyor. Showtime başlıyor arkadaşlar. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşçakalın.